Evet arkadaşlar, ben Çağdaş. VerusOnline yeni bir video ile karşınızda ve oyun da yeni bir hero ile karşımızda Dehaka. Primal Pack Leader, yeni bir hero. Hep birlikte bir deneyelim, ne özellikleri varmış görelim istedim. Şöyle kısaca bir bakalım, hani ilk izlenim Dehaka ile ilgili. Yani değişik bir hero, gördüğüm kadarıyla Dota 2'de veya hani LoL'ü çok bilmiyorum. Dota 2'deki karakterlere benzetemedim. Yani zaten benzetemediğim birçok farklı karakter var bu oyunda. Şimdi bakalım Dehaka bize ne sürprizler yapacak. Evet, şöyle ses fena. Bir kolu yok arkadaşın. Ne demiş? Evet, şimdi ilk önce skill'leri bir şöyle hızlıca göz atalım. Hatta sahada göz atalım. Sonra da ilerlemeyi veririz. Ne vereceksek skill olarak. Bakalım mesela Q'muza bakıyoruz. Direkt karşıya bir skill attı. Ha, V bakın. Ha, aynen. Bu şimdi unitler arasında takılmadan gezmemizi sağlıyor. Dolayısıyla bize bir mobility sağlıyor. 62 damage yapıyormuş 3 saniyenin. 3 saniye boyunca saniyede 62 damage. İlk skill'e bakıyoruz. Stunladı. Şöyle bakın, açtım şimdi. Sürekli damage yediriyorum. Aa, yere indim. Bu ne diyor? Burrow into the ground, entering status and becoming invulnerable. Invulnerable oluyorsunuz. Hemen bir stun koydum. Ve ikinci skill'de adamı aldım. Stun bayağı iyi. Kaç saniye koyuyormuş? 160, 166 damage koyuyor. Hasar veriyor. 1.75 saniye. 1.75 saniye. Aa, bakın ikinci skill. Ha yok, heal'lemiyor, pardon. Yerden aldım heal'o. Aha. Adam bizi kesiyordu. Evet, burada da gördüğünüz gibi geliştirebiliyoruz şeyleri. Evet, çok risk almayalım. Ne diyor? Dark Swarm reduces damage from abilities. Şeylerden, diğer yeteneklerden gelen hasarı azaltabilir. Dark Swarm damage'ini yükseltebilirim. Minyonlara ve şu işte kamplara karşı. Sonra Collecting Essence increases movement speed. Bu arada pasifimiz her bir indiriş, yani adam kesişimizden 10 essence kazanıyorum. Ne diyor? Pardon. Aynen. Two essence from nearby minions. Ha, yanımda ölen minyonlardan da 2 essence kazanıyorum. Peki bu essence'i ne yapıyorum sonra? O da önemli. <laughs> Can be cast during the Dragon Burrow. Ha, bak şu kısımda kullanabilirsiniz diyor. Burrow into the ground, entering state and becoming invulnerable. Tamam, 2 saniye boyunca bir kullanalım bakalım nasıl bir şey oluyormuş.
Choose a talent.
Şimdi Anlamadım ki ne yapıyor. Essence increase health regen permanently. Ha. Essence'lar benim şeyimi artırıyormuş.
A killing blow.
İndirdik. Benim health regen'imi artıracak. Bak, essence topluyorum şu anda bunların ölüsünden. Aa gençler, dil atıyormuşum. İlk skill'de dil atıyorum bildiğin adama. Dil atınca herif öleceğiz şimdi. Bana doğru geliyor. Yani dibinize bakayım, yani şu kadar mesafesi var işte. Şu yani. Hop, dili attın geldi. Bak şimdi adamlar. Hop, mesela girdim. Dil atacaktım ama öldü. Bana regen veriyor bakın bu. Health regen veriyor. Benim topladığım essence'ler. Şu an 50 essence'im oldu bakın burada. Nice. Health regeneration bonus 5. 5. 5 bölü 50. Bence güzel hero'ymuş. Etki yani ne kadar etkili olur uzun vadede tartışılır ama şurada gömülsem. Abi ben çıkmak istiyorum, hemen çıkamıyorum ya. Allah Allah. Hala level atlamadık mı biz ya? Yeter bu kadar. Dil. At dili. Hoppa. Evet, bu şekil. Şunu çok anlayamadım ya. Tamam, 2 saniye dokunulmaz oluyorum da nedir yani? Collecting essence increases health regen. Tamam, iyi, topladık bir sürü. Hareketler, şekiller. Adamımızın ismi neydi gençler? Göremedim. Şu skill'i çözemedim ya. Belki de yani niye böyle bir şey? Giriyorum. Çıkamıyorum da öyle 2 saniye yerdeyim. Oradayken skill kullanabiliyor olabilirim. Şimdi ona bakacağım birazdan.
Tokatla. Daha fazla essence topla diyor. Şimdi mesela şurada şöyleyken, aha evet. Skill kullanabiliyorsunuz gençler. Yerdeyken bu güzel bir özellik yani. Hem korunurken hem de yeteneklerinizi kullanabiliyorsunuz. Bak şimdi nasıl dil atacağım, dil atacağım. Hoppa.
That was rather entertaining.
Dil atmak zevkli. Evet, 2. 4. level'daki artık bunu baştan sona 20'ye kadar gitmeyiz. Sonuçta şu an heyecansız bir oyun oynuyoruz. Mesela ne diyor? Burrow Grant Stealth diyor. 5 saniye boyunca stealth sağlıyor. Yani hani vuruşları falan işte kaçınıyorsunuz, şey yiyemiyorsunuz falan. Misliyor gibi. Knocks enemies back and slow motion. Adam gel işte düşmanı geriye doğru püskürtüp bir de onların hareket hızını düşürüyor mesela. Üçüncü skill'e böyle bir eklentilerde yapabiliyorsunuz yani. Güzel. Essence, minyonlardan kazandığım Essence'ı artırabiliyorum. Bir de öldürdüklerimden kazandığım Essence'i artırabiliyorum. Yani bu Essence'i ben 50'ye şu an fullledim. Amaç sanırım fulllemek. Adam bizi yiyor ya. Allah, adam bizi, bakın burada artık yavaş yavaş işin rengi değişiyor biraz. Adam bizi yemeye başladı. Grant Stealth desek 5 saniye iyi bir süre. Essence Collected %50. Aha, bizimki niye bu canlı? Aa, ölmek istiyor, gel. Bir dil. Dil at.
Well done.
Evet. Bakayım mesela 5 saniye stealth sağladı ha. 2 saniye kendi içindeki de var ama. Toplamda yani 5 saniye ama dışarıdayken 3 saniye. Bunun bir ekstra bir özelliği yok. Damage ve stun. Deals double damage to heroes. Aa, double damage'miş yani 73 minyonlara, 146 şeylere. Hadi be, yetişmedi. Bu kertenkele ya bu bence. Şu olayı tissue regeneration diyor. Organ yenilenmesi. Daha doğrusu doku yenilenmesi.
Dille.
A killing blow.
Evet. 4 oldu bakın. Health regen, yani health regen'im artıyor bence. Şurada mesela biraz dayak yiyeyim bakayım. Biraz dayak yiyeyim. Bayağı hızlı. Bayağı hızlı health regen'im şu anda. Ya sıktı artık işte böyle. Makana mıydı neydi bizim adamın adı ya? Makana mı Takana mı? Gençler bu hero da bu şekilde. Hızlı bir inceleme yapmış olduk. Siz de hani görmüş oldunuz. Yakında zaten hani fiyatı da biraz falan düşer. Ondan sonra alır oynamaya başlarız. Şey olarak. Gerçek para vermeye çok gerek yok oyunlara. Hiçbir zaman tasvip etmiyoruz. Ama alır oynarız yani normal olarak. Fena şey değil. Güzel hero sayılır. Takım içindeki şeyine de bakmak lazım. Burada onu deneyemiyoruz. Nasıl bir etkisi olduğuna bakmak lazım. Damage olarak yani Arthas'a karşı yine iyi, iyi dövüyor. Ama şu an ha bakın takedown'lardan daha fazla essence topluyorum aslında. Şöyle ben yapsam. Şuraya bakın. İyi topluyor böyle. Evet. Evet, Makana mı? Tam ismini <laughs> unuttum şimdi. Hero'muz bu şekilde. Evet, Dehaka bu şekilde bir hero. Kendisi de söylüyor zaten. Biz ultilere gelemedik. O yüzden hızlıca ultisi bakın birinde biomass, launch biomass that hits the first enemy. İşte ilk hero'ya 200 damage vurarak ondan sonra devam eden bir dalga. %30 yavaşlatıyormuş 3 saniye boyunca onları. Ve kısa bir mesafede kısa bir şey mesafe görmelerini sağlıyormuş. Onların 6 saniye boyunca biraz karışık bir şey. Bunu denesek yani görsek de daha iyi olur. Bu da diyor ki after 5 seconds heal. Bu da bu skill'de diyor ki 5 saniye yani savaşa girdiniz. Yani bu skill'i başlattığınızda 5 saniye geriye dönük olarak yediğiniz damage'in %60'ını heal olarak alıyorsunuz. Yani sağlık olarak alıyorsunuz. Evet, hero'muz bu şekilde. Dehaka'ya hızlı bir bakış yaptık. Bir sonraki videolar ve farklı karakterleri izlemek için takipte kalın. Hoşçakalın.